Ünlü starların servetlerini belirleyen bir internet sitesi Türk Yıldızları da ele almış. Bakalım dünya genelinde tanınan e, en yüksek servet kazanan ünlü isimlerimiz hangileri? on beş milyon dolarlık servetle listenin ilk sırasında Kıvanç Tatlıtuğ var. Bir bakalım listenin devamına buyursunlar.
Ünlü isimler reklam gelirleriyle dudak uçuklatıyor. Hangi ünlü isim projelerinden ne kadar kazanıyor? Ünlü yıldızlar bu yılı karlı kapatabildi mi? Zirvede hangi yıldızlar yer aldı? Evet, son dönemin en çok konuşulan konusu bu polemik. Hangi ünlü isim ne kadar kazanıyor? Hangi ünlü yıldız servetiyle rakiplerine gözdağı veriyor? Peki en çok kazananlar listesinde kimler var? Hiç merak ettiniz mi? İlk olarak Hande Erçel, Ağustos ayı verilerine göre güzel oyuncunun sekiz milyon dolar olan serveti son verilere göre tam iki milyon dolar artış gösterip on milyon dolar olmuş. Peki Hande Erçel bu serveti nasıl elde etti? Uzun zamandır bir projede oynamayan Erçel'in şüphesiz bu serveti elde etmesindeki asıl sebep yüzü olduğu markalar. Geçiyoruz Bay Libido'ya. Genç kızların sevgilisi aman aman Can Yaman'a. Bay Libido da tıpkı Hande Erçel gibi servetini katlayanlardan. Yaman da Ağustos ayından beri on milyon dolarlık servetini on üç milyon dolara yükseltti. Peki Can Yaman bu serveti neye borçlu? Tabii ki bu paraları İtalya'da boy gösterdiği reklam filmlerine ve yer aldığı dizilere borçlu. Gelelim listenin zirvesine. Yakışıklı oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ'a. Oyuncu gerek yıllardır yer aldığı bir cin markasının reklam yüzü olması, gerek dijitalde yer aldığı projelerle kasasını doldurmasıyla servetine servet kattı. on beş milyon dolar olan servetini on sekiz milyon dolara çıkartacak Tatlıtuğ adından söz ettirmeye, gönülleri fethetmeye devam ediyor.
Şimdi daha az evvel konuştuğumuz bir isim Hande Erçel, on milyon dolar olmuş
Allah Allah.
Olmuştur.
geliri.
Olmuştur. Reklam.
Bay Libido Can, Can Yaman var.
Evet. E, Hande Erçel reklamlarda çok oynuyor tabii.
Yine on üç milyon dolar.
Evet. Olmuştur.
Kıvanç da yine aynı rakamlarda, üç aşağı beş yukarı.
Yani e, Kıvanç'ın olması çok e, normal. Mavi cinsten e, yıllardır mavi cinsten aldığı değil mi?
Tabii tabii.
Reklam ücreti, gelirleri çok yüksek.
Reklam gelirleri çok yüksek tabii.
Yani ona şaşırmadım.
Sadece o değil, başka firmalarla da anlaşmalı.
Yalnız ben Acun Ilıcı, Ilıcalı'yı niye göremedim? O da ünlü bir isim.
Öyle ama burada oyuncular var.
Sadece oyuncular mı geçerli?
Oyuncular var, evet.
Oyuncular var.
Yani yoksa hani e, Acun Ilıcalı.
Tabii Acun yani
Bir de şeye şaşırdım. Can Yaman'a şaşırdım. Can Yaman Türkiye'de bir tane dizide oynadı yıllar önce. Bir daha başka bir dizide oynamadı ki.
ya oynadı, birkaç tane oynadı da Türkiye'den geliri değil bu.
Ama
Türkiye'de Can Yaman giderken buradan ayrıldığı zaman bölüm başına yüz seksen bin lira para alıyordu. En son yüz seksen bin liraya çıkmıştı. Şimdi İtalya'da ne alıyor biliyor musun? Bölüm başına bizim paramızla bir buçuk milyon alıyor.
orada orada dizisi var mı? Oynuyor mu orada?
Var var. Şu anda şu anda Kanal beşte oynayan ve çok seyredilen bir dizi. Kanal beşte.
Allah
Şuraya da
Çok güzel
Allah.
not almıştım.
güzel bir dizi.
Not almıştım.
O da romantik komedi.
Evet.
Yine orada da burada oynadığı karakter gibi bir biri.
Listede mesela Alişan ve Emrah da var. Onu da görüyorum şu an listede.
Evet ama onlar yani Can Yaman'ın, Kıvanç'ın, Hande Erçel'in yanında.
Değil mi?
Tabii.
Tabii tabii. Can Yaman İtalya'da e, Francesco Demir isimli bir karakteri, polis karakterini oynuyor. E, Deniz gibi Mor Türkçesi, Viola Come il Mare dizisi ve her hafta reytinglerde bayağı yukarılarda bir dizi. Hatta o dizideki başrol oyuncusu kız da sevgiliydi, sevgili olmuştu ama Can Yaman şimdi bir süredir Budapeşte'de El Turco'yu çekiyor. E, Ay yapımla Disney Plus için.
Öyle mi?
Evet e, ve o kız orada kaldı.
Hmm.
Budapeşte'de de çok güzel kızlar, Macar kızları çok güzeldir.
Evet, çok meşhurdur.
Çok güzeldir Macar kızları.
Hmm.
Budapeşte'ye gittim, orada caddelerde gezdim, gördüm insanları. Yani sizler kadar olmasa da Macar kızları. E, yani bu orada Can Yaman'ı rahat bırakmazlar. E, o yüzden o İtalya'daki sevgiliyi unutmuştur.
Bir de oradaki kazanç tabii euro ile kazanıyorlar orada oyuncular, yani onu da öyle de düşünmek lazım.
Tabii, tabii.
Tabii burada da çok yüksek kaşeler var yani oyuncuların aldığı.
Tabii tabii.
Var ama e, şimdi döviz kazanmak başka bir şey.
Artık. Evet ama her yapım şirketi karşılayamıyor işte, eski kadrolar var mı artık?
Yok, yok, kalmadı.
Hep no name çoğu. Bir iki tane çok iyi eski oyuncu koyuyorlar, geri kalanı yeni, yeni yüzler.
Değil mi?
Çünkü daha düşük bütçe istiyor onlar ya, onlar da bunu düşünerek böyle yapıyorlar.
Yeni yüz fiyatları, evet, evet.
O eski isimleri göremiyoruz artık.
Değil mi?
Eski ünlü e, oyuncuları.
Evet.
Bir dönem onlarla geçti ama artık reklam pastasından yeterli seviyede para alamıyor dizi yapımcıları.
Maalesef öyle.
Evet, aynen öyle.
Üç bölüm sonra pat diye dizi kaldırılıyor.
Her şey değişti. İşte o da
Tutmadı mı, izlenmedi mi, bitti diyorlar. Eskiden öyle değildi yani, izleniyordu gene.
aynen öyle. Evet, evet.
Evet ve Can Yaman'ın yeni projesi El Turco için Budapeşte'de bugün yine bir şey paylaşmış, dün paylaşmış. At biniyor, çalışıyor. Can Yaman kendisini baya baya yoruyor,
Çok güzel.
Geliştirdi mi?
baya yoruyor, baya işiyle ilgili. Yani biz Can Yaman'ı snob tanıdık. Biraz kendini beğenmiş, biraz ayakları bulutların üzerinde tanıdık. Ama İtalya'da verdiği sınavlarda, ilk sınavda başarılı oldu bir kere. O Sicilya adasında çekilen, şu anda Kanal beşte İtalyan televizyonunda yayınlanan dizide e, başarılı oldu. Çok sevdi İtalyanlar onu. E, ve o yüzden de e, bu El Turco'nun da çok iyi olacağı düşünülüyor. O da mahcup olmamak için üste koyarak çalışıyor. At biniyor, kılıç sallıyor, ok atıyor. Bu El Turco, Kanuni Sultan Süleyman Viyana kuşatmasında e, orada savaşmış bir Türk Yeniçeri. E, yaralanıyor ve Kuzey İtalya'da bir köye sığınıyor. Onu orada köylüler tedavi ediyorlar. O da köylülere savaşmayı öğretiyor ve derebeylere karşı köylüler onun sayesinde zafer kazanıyorlar. O kişiyi canlandır, canlandırıyor, canlandır, canlan, canlandırıyor çünkü başladı çekimler.
Canlandırıyor. Önemli. Ha.
Daha e, biz seyredeceğiz. Disney Plus'ta yayınlanacak.
E, çok önemli, çok önemli.
Önemli bir rol yani.
O zaman
Yani bence bizim oyuncularımızın hepsinin mükemmel İngilizce konuşabiliyor olması lazım.
bravo. İngiliz, İn, İngilizce çekiliyor.
Mükemmel konuşabiliyor olması lazım. Dünyaya açılmaktan bahsediyoruz ya, çünkü İngilizce çekiliyor bu filmler bir kere.
İngilizce çekiyor. Ay Yapım İngilizce çekiyor.
İkincisi,
Öyle mi?
Tabii.
kendilerini ben oldum demeden her ay oyuncu koçlarıyla çalışmaya tekrar tekrar devam etmeleri gerekiyor. Kıvanç Tatlıtuğ, yani üçüncü dizisiydi, hala oyuncu koçuyla çalışıyordu.
Öyle mi?
Bu yüzden Kıvanç Tatlıtuğ oldu. Bu yüzden her rolün hakkını verdi.
Ya hiçbir başarı tabii tesadüf değildir. Emek vereceksin.
Yani hiçbir başarı tesadüf değil.
Değil, değil.
Ama görüyoruz mesela işte sekizinci dizisi ama berbat bir oyunculuk ama şans verilen isimler var.
Evet. İngilizce oynuyor. Uluç Bayraktar e, yönetmen, e, o çekiyor.
Çok başarılı Uluç Bayraktar.
Çok.
Ezel'in de yönetmeniydi değil mi Uluç?
Tabii tabii.
Tabii.
Tabii tabii.
Wow, çok iyi bir yönetmendir.
O çekiyor. Çok iyi bir yönetmen. Ama Kıvanç da, Kıvanç zaten şimdi Can Yaman, Kıvanç Tatlıtuğ'dan bahsederken buradaki röportajlarda da Kıvanç abi diye bahsediyordu. Hatırlarsanız yani Kıvanç Tatlıtuğ'a yetişebilmesi oyunculuk anlamında daha mümkün değil.
Hı hı.
Ee, orada büyük bir şeyle, destekle, maddi manevi çok büyük bir destek var arkasında. Adam reklamlarda oynamaktan e, vakit bulamıyor başka şeye. Ne kadar çok reklamda oynuyor ve sürekli euro kazanıyor. Bence o on üç milyon dolar deniyor ya serveti.
Evet.
Can Yaman'ın daha fazladır.
Daha fazla.
Orada bir reklamda oynadığı zaman zaten dünyanın parasını bizim
Aynen.
Eurosu.
tabii bizim dörde beşe katlar bizimkilerin aldığını. E, Kıvanç Tatlıtuğ'un az mı? <clears throat> Son bir senede bak Yakamoz izledik, S iki yüz kırk beş ekrana geldi. Aşıklar Bayramı filmi sessiz sedasız Netflix'te yayınlandı.
Hmm.
Evet.
Kıvanç'ın Beren Saat'le filmini bekliyoruz.
Evet. Ne zaman yayınlanacak acaba?
Evet.
Ocak'ta yayınlan, yayınlanacak.
Az
Yeni yılda.
Evet.
kaldı.
Aile dizisi geliyor Serenay Sarıkaya'yla. Yani Kıvanç'a yetişebilmesi. Bir de Boğa Boğa diye bir e, film çekmiş Kıvanç. Bak onu da bugün gördüm. E, Funda Eryiğit ve Gürgen Öz'le oynamış. Boğa Boğa. Hayret. O,
Yine dijital
Hiç durmuyor, hala
hiç ona emin
platformla mı yapmış bunu?
işiyle ilgileniyor.
değilim. Onur Saylak yönetmiş. Emin değilim.
Hmm.
Yani Kıvanç
Onur Saylak, Tuğba Büyüküstün'ün eski eşi.
eski çocukların babası.
Hmm.
Yani Kıvanç e, müthiş bir tempoyla, işiyle. Can ona kolay kolay
İşine konsantre bir
Evet.
yetişemez yani.
şekilde devam ediyor.
Çalışan, emek veren herkes
Evet.
Tabii.
kazansın alnının teriyle.
Tabii.
Çünkü hak ediyorlar gerçekten. Kıvanç Tatlıtuğ kendi dönemindeki isimler bile rakibi değil bence.
Kolay değil.
Değil değil mi? Evet.
Ne Burak Özçivit, ne Kenan İmirzalıoğlu.
Yo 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 yo. Değil değil. Aynen öyle.
Çünkü onlar tek karakterde kaldı. Bıçkın Türk delikanlısı.
Evet.
Onlar öyle. Kıvanç her şeyi oynadı. Her karakter oldu.
Evet.
Ve karakter için kilolar verdi, imajını değiştirdi, yenilendi, her şeyi göze aldı.
Ya Meryem,
O yüzden
Meryem Uzerli ne oynuyor arkadaşlar bu listede on milyon dolar. Yani bir filmde bir dizide tuttu, oynadı işte Muhteşem Yüzyıl.
Nasıl ya? Daha başka bir projede göremedik ki.
Meryem reklamlardan kazandı.
Tabii tabii ama işte bu, bu, bu da çok garip.
Meryem bir tanecik işte oynadı.
Bu da çok garip değil mi? Tamamen reklam tabii. Reklam gelir ama büyük haksızlık değil mi ya?
Peki reklam reklam gelirleri bu kadar e, kaşesi yüksek mi?
Öyle dışarıda Reklamlar.
Ha, yurt dışı.
Arap ülkelerinde, İtalya'da, işte
Tabii.
Ha.
Amerika'da falan, yani Muhteşem Yüzyıl müthiş dünyayı kucak.
Kay, kaymağını yiyor.
Hürrem Sultan dünyaca ünlü bir kadın, bir Osmanlı sultanı. O yüzden onu da canlandırdı ve bütün dünyaya yüz altmış ülkeye satıldı ya o dizi.
Evet.
Herkes, Meryem Uzerli oyunculuğu da çok güzeldi o dizide tabii.
Evet.
O şivesi falan. Herkesin kalbini kazandı.
Evet.
Onun da kaymağını yıllardır yiyor. Yani.
Evet. Yesin bak.
Yazık değil mi? Serenay Sarıkaya altı milyon dolarda kalmış.
Aa.
Evet, altı milyon dolar geliri.
E, yapmıyor çünkü bir süredir bir şey de o yüzden kaldı.
Bir, bir süredir yapmıyor ama yani o, o da oyunculuğuyla.
Kaldı ama Bulgari gibi bir firma falan çok dünyanın en önde gelen markalarıyla anlaştı.
Tabii.
Halit Ergenç beş milyon dolarda kalmış. Vah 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 vah. Haluk şey yapmıyor.
O da bir şey yapmıyor şu ara. Evet, o da yapmıyor.
Ama dünya genelindeki o davetleri hala çağrılıyor. Mesela Meryem Uzerli hala Cannes Film Festivali'nde, diğer festivallerde çağrılıyor, davet ediliyor.
Tabii tabii.
Yani öyle bir roldü ki oynadığı o Hürrem Sultan, ya unutulacak gibi değil.
Tabii canım ya.
Bir de kırk farklı ülkede gösteriliyor.
Maalesef değil.
Bunu da düşünmek lazım.
Tabii.
Her gösterimden para kazanıyorlar mı? O farklı ülkelerde gösterince.
Yok, yapım, yap, yapımcı kazanıyor.
Onlar kazanmıyor mu?
Yapımcı kazanıyor.
Niye? Oyuncuların da hakkı.
Orada, orada hakları olan yapımcı, senarist onlar kazanıyor.
Ya öyle anlaşmaları.
Bir de çağrıldığı zaman ben yolcu uçağını bilemem. Uçakta beni rahatsız ediyorlar. Koltukta hep fotoğraf çekti tabii.
Aa.
Özel uçağınız varsa yollayın. Gelirim, katılırım. Bir de katılmak için şu kadar da euro yatırın hesabıma yolluyor menajerim. Böyle katılıyor Meryem Uzerli.
Öyle mi?
Her yere özel uçakla gidiyor tabii. Yolcu uçağıyla seyahat edemez.
Aa, öyle mi?
Ya tabii öyle.
Vay vay vay.
Öyle.
Güzel taktik.
Bu isteğini koyuyor ortaya. Kabul eden olursa da hem de parasını da alıyor davetlere gitmek için. Tabii.
Hmm.